Gotta catch 'em all.
Merhabalar arkadaşlar. Ankara Pıoneer Mehmet'ten herkese saygı ve sevgilerle. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Audi A dört. Aracımızı Android multimedya yaptık. Cihazımızın özelliklerini sayayım ilk önce. dört gigabayt RAM, sekiz çekirdek, altmış dört gigabayt dahili hafızaya mevcut. Kapasitif dokunmatik, I P S ekran. Aracımızın hiçbir şekilde orijinalini bozmadan, joystick dahil her şeyimiz eskisi gibi çalışmaya devam ediyor. Aracımıza ekstra olarak geri vites kamerası ekledik. Araçta hiçbir şekilde kesme, biçme, delme olmadı. Plakalık yerine geri vites kamera özelliğini ekledik. Ekstra olarak da <clears throat> Android menümüz, Audi temalı menümüz. Araçta neler yapabileceğiz? U S B, S D kart üzerinden video, klip, müzik dinleyebilir. Bluetooth'tan kablosuz olarak müzik dinleyebiliriz. İnternetli ve internetsiz olarak navigasyon kullanacağız. Google haritalar, Yandex haritalar, Ego yazılımı gibi aplikasyonlarımızı kullanabileceğiz. Gmail üzerinden maillerinize bakabilirsiniz. Ego yazılımı sayesinde internetsiz olarak navigasyonda kullanabileceksiniz. Ekran yansıtma özelliğiyle telefonunuzun ekranını direkt cihazımıza yansıtabilirsiniz. D V R özelliğiyle ön kamera takabilir, ön kayıt videolarınızı yapabilirsiniz. Orijinal menümüze geri döndüm. Ekstra bir de aplikasyonlar menümüz var. Aracınızın kendi bilgilerine kadar her şeyinizi buradan görebilirsiniz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Herkese saygı ve sevgilerle uğurluyorum.